Duymak bir ayrıcalık, onu korumak senin elinde. İşte işitmene iyi gelecek altın kurallar. Çoğu kişi işitme sağlığını ancak bir sorun yaşadığında düşünür. Oysa işitme kaybı önlenebilir. Bugün seninle işitmeni uzun yıllar güçlü tutacak dört önemli alışkanlığı paylaşacağım. Sağlıklı yaşam tarzı. İşitmenin sadece kulaklarla ilgili olduğunu sanıyorsan yanılıyorsun. Dengeli beslenmek, düzenli egzersiz yapmak ve yeterince su içmek kulaklarındaki kan dolaşımını arttırır ve işitme sağlığını korur. Kulak hijyenine dikkat et. Kulak kiri doğal bir savunma mekanizmasıdır ama aşırı birikmesi işitmeyi olumsuz etkileyebilir. Kulak çubuğu yerine kulaklarını nazikçe temizleyerek ya da bir uzmana danışarak sağlıklı tutabilirsin. Unutma, kulak çubuğu kulağının dostu değil, düşmanı olabilir. Yüksek sesli ortamlardan kaçın. Gürültülü ortamlarda uzun süre bulunmak farkında olmadan kulaklarına zarar verebilir. Eğer yüksek sesli bir yerdeysen kulak tıkacı kullan ya da mümkünse ortamdan uzaklaş. Kulak içi kulaklıkları uzun süre kullanma. Müzik dinlemeyi seviyorsan ses seviyeni yüzde altmışın altında tut ve altmış dakikadan fazla kulak içi kulaklık kullanmamaya özen göster. Kulak üstü kulaklıklar kulak içi modellere göre daha güvenilir. Bu dört altın kuralı hayatına dahil ederek işitme sağlığını yıllarca koruyabilirsin. İşitme kaybı geri dönüşü olmayan bir süreç olabilir ama önlem almak senin elinde. Sen de işitme sağlığını önemsiyorsan bu bilgileri paylaşmayı unutma.